Kadıköy Boğası isimli boğamla bir Fenerbahçeli olarak Sayın Başkanımızın her zaman yanındayım. Kadıköy'de bildiğiniz gibi heykeli var bir boğanın. Boğayla şeyli Kadıköy. Sayın Başkanımız Ali Koç eğer bizi davet ederse şampiyon olan boğamı Kadıköy'e getiririm. Aynı zamanda Artvin Karadeniz'den Sayın Başkanımız Ali Koç'un her zaman yanındayız. Destekçisiyiz. Onu çok seviyoruz. Evet, konvoy yaptım. Öyle özel olarak afişler yaptırdım. Güzel bir program olmasını istedim. İnşallah güzel olmuştur. Tüm Fenerbahçe taraftarımız inşallah beğenmiştir. Onları da çok seviyorum. Tüm Fenerbahçeleri çok seviyorum. Evet, canlı Kadıköy Boğası budur. İnşallah Kadıköylüler de inşallah yakından inşallah görürler. Tüm Fenerbahçelileri canı gönülden saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.